Arduino derslerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste kurulum ve tanıtımını bahsedeceğiz. Arduino sıkı arkadaş anlamına gelen İtalyanca bir kelime. Çevresel birimleri kontrol etmek için kullanılan açık kaynaklı programlanabilir mikro denetleyici platformu. Herkes proje yapabilmesi için tasarlanmış bir cihaz. Kullanımı da çok basit. Zaten derslerimizde bunu göreceksiniz. Donanımsal olarak geliştirme arayüzü, topluluk. Peki neden Arduino'yu kullanacağız? Yani şöyle diyelim, kolayca temin edilebilir. Sanatçılar, tasarımcılar için de geliştirilebiliyor bu. Açık kaynak, donanım kütüphanesine sahip. Nedir açık kaynak? Kendi sayfasından indirebilir, istediğiniz gibi kullanabilir, geliştirebilirsiniz. Windows, Linux, Mac platformlarında çalışabilir. Tekrar tekrar da kullanabilirsiniz. Tek bir sefer kullanımına sahip değil. Program bir kere yükleyip tekrar tekrar silip bir daha yükleyebilirsiniz. Neleri bileceğiz peki Arduino kullanmak için? Temel bilgisayar bilgisi, aç kapı olsun vesaire. Temel elektronik malzeme bilgisi, breadboard, Arduino'nun üzerine takacağımız için kullanımı hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Temel devre kurma bilgisine de sahip olmalıyız. Yani eğer varsa Java, C Sharp aşinalığı program, programlamada kolay olur. Arduino'yu nerede kullanıyoruz peki? Ev otomasyonlarında, robotik sistemlerde, medikal uygulamalarda, giyilebilir uygulamalarda, sensör uygulamalarında ve gibi benzeri şeylerde. Bunlar Arduino ile bilgi sahibi olabileceğiniz siteler, Arduino temin edebileceğiniz siteler. Bu linklerden satın alma amaçlı kullanabilirsiniz. Bu linkleri satın alma amaçlı kullanabilirsiniz. Arduino'yu bu sitelerden ulaşabilirsiniz. Arduino'ya bu sitelerden ulaşabilirsiniz. Buradan bunlar örnek projeler. Gördüğünüz gibi burada bir kahve makinesi var. Burada gene otomatik kontrollü bateri çalan bir cihaz yapmışlar. Gene bu Avrupa'da bir kadın tarafından yapılmış.
Ne işe yarıyor peki? Bisikletli sürücüler için kullanılıyor. Arkada bu gördüğünüz oklar sağa ve sola işaretleri. Arduino'nun bir modülü var burada. Yine robotik kollar yapılmış. Ondan sonra göz sensörlü bilgisayar, gözün hareketine bağlı olarak yüzen robot, yılan. Bu gibi projeler mevcuttur. Daha fazla projeler için Google'a Arduino Project yazabilirsiniz.